Evet arkadaşlar. Geçmiş olsun. 6 gün mü 4 gün mü hiç hatırlamıyorum ama geçmiş olsun size de. Deprem oldu, çok korktum. Böyle bir sallandı ki Selçuk'ta. Yıkılacaktı ev. Benim kapım bile ses çıkarttı yani, dış kapım. Tamam. Size hikayeyi açıklayacağım. Ben tuvaletteydim, babam mutfaktaydı, annem ve Aliye şeydeydi. Salondaydı. Tamam mı? Sonra deprem uygulaması bize bildirim gönderdi. Ben de zaten o sesi duymaz mıyım? Duydum. Küçük deprem sanmıştım ama Atlas diye bir bağırdı annem. Çok da paniklememiştim ama sonra bir sallanınca bir panikledim. Ellerim bile titriyordu. Fark etmedim ki arkamda tabletim varmış. O tablet zaten çok tehlikeli bir şey. O tablet herhangi bir bana düşebilir de kırılabilir bende ve bende de keskin cam parçaları gelir, kanatabilir beni. Anladınız mı? Size de geçmiş olsun. Bu şeyden Kuşadası'na kadar bile geldi. Davutlar, her şey. Yazık oldu size de. Ve binaları yıkılanlara da çok yazık oldu işte. Onlara en yazığı. Depremden kurtulamayız arkadaşlar. Sokaklarda bile oluyor. Kurtulmanın şansı yok ama kaçmanın bir şansı var. O yüzden size de dikkat sunuyorum. Yanınızda camlı bir eşya varsa o camlı eşyayı gidin şey yapın. Yanınızdan çekin. Yoksa ölüm tehlikeniz daha fazla artar. Ya da gideceksiniz bir tane camsız bir dolap bulacaksınız. Sizin tabi camlı dolap var, o çok tehlikeli. Camsız bir dolabınız varsa ama böyle şişko kalın olması lazım. Gidip onun altına girip de çök çök kapan tutun yapacaksınız. Yoksa daha çok azalır ölüm tehlikeniz. Size sunuyorum bunu. Deprem oldu yazıyor yoruma. Eğer deprem olduysa size de yorumlara yazın. Balıkesir'de oldu bu deprem. Balıkesir'den her yere. Babamı çağırdı annem işte. Hem de bağıra bağıra.
Çünkü korkunçtu. Ama o sırada babam hiç bir tepki vermedi. Böyle yüz ifadesi normaldi yani. Korkmuyordu bile. Hatta çiyan diye bir böcek var, tamam mı? Babamın sırtına gelmiş dükkanda. O çiyan da zehirli böcek. Bizim evimize de gelmişti. Ondan kurtulmak için yol arıyorduk ama babamın sırtına gelse bile korkmuyor ki. Cesur adam kendisi yani. Tebrik ederim yani babamıza. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sonra zaten hala parodileri 5 çekeceğim. 5'te zaten dede karakteri gelecek. Onu da izleyeceksiniz, izleyin. Size de bugünlük bay bay. Bir dakika. Bir şey yapacağım.